Turp Kadirli değil düz içi. İlaç da yok, gübre de yok. Yemezsen de tarlasından geç demişler. İlahanede ilaç da yok, gübre de yok.
Dışarıya ben koyacağım.
Hadi maydanoz Gökçayır'dan, Sabunçay'ın şelalesinin oradan geliyor. Karasu şelalesi var ya, maydanoz oradan geliyor. Lahanada ilaç da yok, gübre de yok. Son turpumuz. İlaç da yok, gübre de yok. Buyurun abla.
Ne kadar bu?
10 lira Gökçayır'dan, Sabunçay'ın oradan.
Ispanak ne kadar?
Ispanak 25. Kiloya yakın 9 gram geliyor. Hadi maydanoz Gökçayır'dan, Sabunçay'ın oradan geliyor maydanoz.
Marul ne kadar?
Marul 40 abla, kıvırcık da 40. Onu satın aldık Osmanlı'da.
Ne kadar marul?
40 lira abla. Kıvırcık da aynı, normal de aynı. Maydanoz isterseniz Karasu Şelalesi'nin oradan geliyor 10 lira. Hadi lahanada ilaç da yok, gübre de yok.
Lahana ne kadar?
Lahana şurada 50'lik var. Bunlar 70, 100, 150 lahanasına göre. Büyüklüğüne göre.
Ne yaptı?
Bir ıspanak, bir şey mi? Maydanoz mu? 25-35.
Kaç lira sen marulu?
Ispanak 25. 20 liraya bizim araçımız var. Pahalı bu da. Güzel ama ıspanak. Merak etme.
Hadi Hasan kolay gelsin.
Sağ olasın abi. İki onluk var mı be? Abi iki onluk var mı?
Hasan abi yağmur yağmıyor.
Yağmur gelir inşallah buraya. Bereket versin. Hadi lahanada ilaç da yok, gübre de yok. Lahanada ilaç da yok, gübre de yok. Turp Kadirli değil düzüçü, son turpumuz. Yemezene tarlasından geç demişler bunu. Başbağı iyice kayboldu arkadaşlar. Adam nereye gitti lan bu adam? He? He, yoksa Doğu Akdeniz bölge başbayını bırakmaz değil mi?
Tezgahı topladı götürüyor.
Allah yardım etsin abi.
Başta sağlık var.
Önce sağlık doğru. İlahanada ilaç da yok, gübre de yok. Turpta ilaç da yok, gübre de yok. Yemezene tarlasından geç demişler bunu. İlahane lahana ilaç da yok, gübre de yok. Abi lahananın en küçüğü 50, en büyüğü 150 işte. Şunlar 100. 70'lik var.
20'lik ver ya.
Onluk 20'lik Müslümanlar aldım hala. Hiç yok bende. He. İlahanede ilaç da yok, gübre de yok. Turp turp yemezsen de tarlasından geç demişler bunu.
Al gömecini al gömeç de burada gömeç. Kendim yap bunu. Bunlar köyden, bunlar köyden.
Lahanada ilaç da yok, gübre de yok. Maydanoz Gökçer'den, Karasu Şelalesi'nin oradan geliyor. Sabun çayının oradan geliyor. Güzel maydanoz.
Tere ne kadar?
Tere bahçemizden 20. Roka 15 bahçemizden. Maydanoz 10 lira. Dereotu da bahçemizden istersen.
Yok dereotu yemiyorum. Yiyemez.
Bereket versin. Lahanada ilaç da yok, gübre de yok.
Nane ne kadar?
Lahana en büyük işte o 150, şu 100, 70, şurası 280, 50 var.
Bu şeyin tohumundan mı?
Aha.
Şunlar da ondan da büyümüyor benim.
Bu da mı onun?
Ama benim şunda ilaç da yok, gübre de yok. Ha, bu da benden. Bu da aynı o cinsten.
Bunu Hakan'dan mı aldın sen?
Yok, şunu Hakan'dan aldım. Bak büyüğüm Altta kullanılmaz.
Bu. Ben de senin tohumunu ondan aldım, kendim yedim.
Tohum ondan aldım. Yine ayıracağım. Bunlar büyüdü ya abi.
Kendinden al işte.
Alacağım. Buyurun. Lahanada ilaç da yok, gübre de yok.
Şu da mı şeyden? Ben bundan bir tohumu kaç lira saydım?
Hakan'dan o da. O 15 kilo gelir oğlum. Kaldır 15 kilo gelir mi?
Olmadı benim aradım.
Hı?
Ben bundan 5-6 tane aldım, dikeyim mi ne? Kaç lira sarıyor bunu?
15 kilo gelir mi?
10 tane alsam kaç lira sarıyor? 100 lira sarıyor. 100 lira sayıyor mu?
Bir bak Allah'ına.
Buyurun.
Lahanaya bakacağım. Sarmalık. Yumuşak.
Küçük mü olsun büyük mü?
İki tane yumuşak.
Küçük mü olsun büyük mü? Bak şunlar 100 lira. Şu büyükler 150. Şundan bir tane alsan bir aileye yeter kocaman.
Bize yetmiyor.
Yeter yeter bak.
Bize yetmiyor işte fıstık.
Şunu kaldır ben de bakalım yetmiyor.
Yok bu bize gelmez.
Yeter ya. Evet tam sana.
Bize yeter o.
Sen çok mu olsun tamam.
Oh. Ha.
<coughs> Midemi deldin abi götür bunu.
Ne lan?
Kokusu midemi deldi.
Şuna bak lan bu da yumuşak.
Dur işte ağzımdan sokuyor.
Ha, bir de utanmam.
Tamam. Bunu şöyle eline alacaksın. Poşete sığmaz bu ha.
Türkiye'de lahana yasaklansın ya.
Yani tavuk yok.
Ufak derken şunlardan mı?
Kırsana kanatlarını. Yumuşak olsun. Abi kanatlarını kırsana, bundan tavuğu yok ki.
He. Yok mu?
Ha.
He tavuk yok mu?
Onların şunlar gene kullanılır.
Maydanozun ne kadar evet?
Hasan maydanoz kaçı?
Maydanoz 10 lira abi. Bu da yumuşak. İlaç gübre yok mu?
Yet.
Doğal.
Abi her şey
İlaç da yok, gübre de yok lahanada.
Gökçayır'dan getirdik diyor.
He, sabun çayının oradan o. Karasu şelalesinden oradan.
O oradan mı gene? Hiç saralmadı onun.
He, oradan. Bak lahana da bahçemizden ilaçsız, gübresiz.
Yok hiç saralmadı onun için geldim alayım.
Abla suyun gözünde adam maşallah yetiş.
Abi ne kadar yaptı bunlar?
150-250. Madeniz Gökçayır'dan Karasu Şelalesi var ya, oradan geliyor maydanoz.
Vallahi hiç saralmadı.
Abla yeri temiz, temiz suda yetiştiriyor Karasu'nun orada. Hem havalı yer oraya yayla sayar burada bakarak. Madeniz Gökçayır'dan Karasu Şelalesi'nin oradan geliyor. Bereket versin.
Aynen.
O gitti.
3 mü o? 30, 30, 40 da bu 70. Öbürüne kaç dedik? 250 mi?
He.
250, 350, 370. 320, 320. 250, 290, 30 daha 320. Bozuk yok mu 20 bak lan?
Yok. Ben şobenin çok seviyorum lahana.
Ya abla lahanaya ilaçsız gübresiz yetiştiriyorum ben. Doğal tadı. Diğer aldığınız lahanalardan tadı farklı olur bunun. İlaç yok, lahanaya Kurtuluş Mahallesi'nde yetiştiriyorum da ilaç gübre kullanmıyorum.
Bunlar da göçerli, lahana da göçerli.
Doğal. Bereket versin.
İnsan versene nereye?
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Şundan al.
Abi turp bugün tarlada yaptık ya.
Ne olacak ya?
Yapacak bir şey yok. Bitti be.
Lahana dalı yok mu?
He?
Lahana dalı.
Lahana dalı yok. Bunlar da zaten satıcı bunlar yani.
E sat gene sat.
Tamam al şunları kesek de vereyim sana gene bir torba çıksın.
He.
Bunu kapatayım da.
Sat zamanında ya buradan.
Tamam. İlahanada ilaç da yok, gübre de yok. Turp Kadirli değil düz içi. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamen doğal üretim. Yemezsen de tarlasından geç demişler bunu.